Merhaba sevgili öğrencilerim. Bugünkü Scratch örneğimizde fare okunu takip eden bir kukla örneği yapacağız sizlerle beraber. Hadi başlayalım. Kedimizi biliyorsunuz, kuklamız her zamanki gibi burada bizi bekliyor. Şimdi bunu biraz küçültüyorum. Faremizi, yani şu imlecimizi, oku takip etmesini istiyorum arkadaşlar. Bunun için elbette ki hareket sekmesine geliyorum ve önce e, daha önceki videolarımda da paylaştığım gibi kediye bir hareket vermemiz gerekiyor. Bunun için ne yapıyorduk? Artık bu kısmı diğer videoları izlediğinizde çok net bir şekilde öğrenmiş olmanız gerekiyor. Olayımızı seçiyoruz tıklanınca ve sürekli olarak hangi hareket yapmasını istiyorum ben bunun? Örneğin on adım git ve kenara geldiysen sek ve yukarı aşağı olmasını engellemek için de biliyorsunuz kuklanın şekli sağa sola dönebilsin şeklinde kod bloklarımı ekliyordum ve böylece hemen hızlı bir şekilde hareket veriyordum. Şu an bu hareketi ekledikten sonra arkadaşlar istediğim şey şu. Önce şuna dikkat etmenizi istiyorum. Ben bunu durdurduğumda bakın kuklam burada kaldı. Devam et dediğimde de kaldığı yerden devam ediyor. Eğer bunu istemiyorsam, hep bir başlangıç noktasından başlasın istiyorsam eğer, e, burada arkadaşlar yapmam gereken şu. Hangi başlangıç noktasında olmasını istiyorum mesela kuklamın? Şurada olmasını istiyorum. En baştan başlasın diyorsam eğer, burada dikkat etmem gereken X ve Y'nin, ben kuklayı her değiştirdiğimde, bakın şu kodlara baktığınızda her değiştirdiğimde bunların X ve Y koordinatlarının, buradaki sayıların değiştiğini görmeniz lazım. En başa geldiğimde kuklam X eksi yüz doksan dokuz, Y de eksi bir noktasındaymış şu an. Biz buna koordinat düzlemi diyoruz. Yani bunu kuklanın bir koordinat düzleminde olduğunu düşünürsek, matematik dersinde bunu görmüş müydünüz bilmiyorum. Bu düzlemde biliyorsunuz e, X arkadaşlar, şu mouse'la kuklama hareket ettiğim yüzey X, yukarı aşağı olan kısımda Y düzlemi oluyordu. Bunu daha detaylı ileriki derslerimde de anlatacağım zaten size. Şurada, burada olmasını istiyorsam, bu konumda olmasını istiyorsam eğer, şurada gördüğüm kod bloğunu alıp tıklatınca buraya gelmesini istediğim için buraya gelmesi. Bu ilk e, kısma ekliyorum. Neden şu sürekli tekrarla kısmına getirmedim peki? Hemen görelim.
Başlat, çalıştırıyorum. Bakın şu an çalıştı. Durduruyorum. Ortada kaldı. Yeniden başlattığımda bakın en başa geldi ve oradan çalışmaya devam etti. Tekrar durdurdum, çalıştırıyorum. En baştaki o konuma geldi ve oradan başladı. Bunu şunun içine aldığım zaman, şu şekilde yaptığım zaman ne olacak? Sürekli tekrarla, yani X ve Y bu noktasına git ve bunu sürekli tekrarla demek aslında diğer kodları hiç çalıştırmayacak anlamına gelir. Bakın. Çünkü sürekli burada kalmasını istiyorum. O zaman ne yapmam lazım? Bunu ilk seferinde sadece, ilk çalıştırdığımda buraya gel ve diğerlerinde ne yapacak arkadaşlar? Sürekli bir şekilde tekrarlayacak. Tekrar deniyorum, durduruyorum ve başlattığımda bakın ilk konuma geri dönüyor. Bunu farklı projelerde kullanmanız gerekebilir arkadaşlar. Burada şu an yapacağım şey ne demiştim? Mouse'umu takip etmesini istiyorum. Yine hareket sekmesinde bakın iki farklı şekilde yapabileceğim kod bloğum var. Bir, fare okuna doğru dön, fare okuna doğru git. Fare okuna git. Deneyelim bunları. Fare okuna git dediğim zaman çalıştırıyorum ve bakın şu an imlecimin üstüne yapışmış bir şekilde kuklam hareket ediyor. Eğer kuklama hareket kodlarını daha öncesinde yazmasaydım arkadaşlar kukla hareket etmeyecekti. Ona önce hareket özelliği kazandırdık. Daha sonra imlecimi takip etme seçeneğini eklemiş oldum. Bu şekilde bunu farklı projelerde kullanabilirsiniz yine. E, mouse'umun üzerinde arkadaşlar ben nereye götürürsem o şekilde geliyor. Bakın sağa sola geldiğimde de gördüğünüz gibi dönme özelliği olduğu için bu şekilde dönüyor. Bir diğer kodumuz da arkadaşlar fare okuna doğru döndü. Fare okuna doğru dön. Şunu buradan çıkarıp bunu eklediğim zaman bakalım şimdi kuklamda nasıl bir farklılık olacak. Bakın. Şu an evet mouse takibi yapıyor. Yani imlecimi takip ediyor. Bunu on adım değil de ben beş adım yaparsam eğer daha net bir şekilde göreceğiz ki ben imlecimi sahne üzerinde nereye götürürsem kuklam da bu şekilde beni, benim imlecimi takip edecek. Durduruyorum. Bunu mesela bir ok üzerinde, farklı bir kukla üzerinde de gösterebilirsiniz. Örneğin şu kuklayı seçtim. Kütüphaneden geldim buraya. Şimdi öncelikle Kuklamın kodlarını gördüğünüz gibi şunu alıp olduğu gibi okun üzerine attığımda, şu an ok kuklasını seçtiğimde arkadaşlar göreceksiniz ki tüm kodlar buraya gelmiş. Peki şimdi ben bunu siliyorum ve ok üzerinde devam edelim. Bakın şu şekilde ok ben ne tarafa gidersem o şekilde beni takip ediyor. Bunu da zannediyorum ki şu daha uygun olabilir bir ok için. Şunu denediğimde bakın direkt imlecimin üzerinde bir ok. Yani farklı bir e, örnekte bunu kullanabilirsiniz. Ok ne yapıyor arkadaşlar? Siz nereye doğru ilerlerseniz o tarafa doğru gidiyor. Burada görünümden farklı bir şey daha hemen bir örnek daha göstereyim. Bir kod daha. Renk etkisini yüzde yirmi beş arttır. yirmi beş arttır dediğim zaman bakın şöyle yanıp sönen tarzda bir ok geliyor. Yine bunu yirmi beş değil de eğer beş yaparsak daha yavaş renk geçişlerini görebiliriz. Bir şeye dikkat çekmek istediğinizde bu tarz bir örnek yapabilirsiniz, kullanabilirsiniz arkadaşlar. Bugünkü dersimiz bu kadar. Bu örneğimizde mutlaka mutlaka uygulamanızı istiyorum. Şimdiden kolay gelsin.